TahrimSuresi, 66. Sure, 12 ayet Medine'de indirildi. Allah bu surede uyarıyor. Ey iman edenler! Samimi bir tövbeyle Allah'a dönün. Çünkü bazen insan günahı küçük görür ama kalbi kararttığını fark etmez. Bu sure bize şunu söyler. Peygamberin yanında olmak kurtarmaz. Salih birinin eşi olmak yetmez. İman miras değildir. Herkes kendi yükünü taşır. Firavun'un sarayında yaşayan bir kadın vardı. Asiye. Zulüm içinde imanı seçti. Ve Allah onu örnek gösterdi. Bir yanda Nuh'un ve Lut'un eşleri yakınlığa güvendiler ama hakikatten uzak kaldılar. Demek ki mesele kimle yaşadığın değil, kimin için yaşadığındır. Ateşten koru kendini, kalbini koru. Çünkü dönüş kapısı açıkken dönmeyenler bir gün kapının kapandığını görecek. Bu mesaj sana dokunduysa hakikatin yayılması için videoyu paylaş ve sessiz kalma.